Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi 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 skibidi.
Evet, sen iyi misin? Ben bakmaya gidiyorum, sen dur.
Skibidi dum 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 yes yes.
Ah.
Yukarı bak yukarı. Parti çabuk bitti ya. Gel seni kaldırayım.
Teşekkür ederim. Senin burada ne işin vardı ya?
Sen beni buraya yolladı.
Dikkat et, arkana bak.
Skibidi dum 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 yes. Skibidi dum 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 yes yes.
Boyuna göre birine baksana. Tamam, ben gidiyorum. Siz de bilim adamının yanına geçin.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Tamam, gidelim.